Bu gece her şeyin değiştiği gece olabilir. İçinizdeki o sessiz çağrının sizi yeni bir gerçekliğe yönlendirdiği an. Şimdi burada bu kelimeleri okurken hayatınızda hayal bile edemeyeceğiniz dönüşümleri başlatabilirsiniz. Neville Goddard'ın öğretileriyle bu yolculuk sizi yaratıcı gücünüzü bilinçli şekilde kullanmaya davet ediyor. Bu geceyi özel kılan şey ne yıldızların hizalanması ne de mistik bir olaydır. Asıl sihir sizin net bir kararla hayatınızın yeni bir bölümüne adım atma cesaretinizdir. Neville Goddard'ın sıkça vurguladığı gibi hayal gücünüz sizin yaratıcı gücünüzdür ve bu güç sizi istediğiniz gerçekliğe taşır. Bir karar verdiğinizde zihninizde yeni yollar açılır. Tıpkı karanlık bir odayı aydınlatan bir ışık gibi. Neville Goddard tüm değişimin başlangıç noktasının hayal gücünüz olduğuna inanır. Sadece niyet etmek değil, o niyeti şimdi yaşıyormuş gibi hissetmek, beyninizi ve enerjinizi istediğiniz gerçekliğe uyumlu hale getirir. Herhangi bir şeyi yaratmanın anahtarı, onu zihninizde gerçek bir deneyim olarak canlandırmaktır. Hayal gücünüz sizi sadece istediğiniz şeye yaklaştırmaz. Aynı zamanda o gerçeklikle bir olmanızı sağlar. Aynı zamanda o gerçeklikle bir olmanızı sağlar. Kendinizi istediğiniz hayatı şimdiden yaşıyor gibi hissedin. Bu yalnızca zihinsel bir egzersiz değil, aynı zamanda enerjisel bir dönüşümdür. Neville Goddard, her düşünce ve duygunun bir enerji frekansı yarattığını ve bu enerjinin hayatınıza çektiğiniz deneyimlerin temelini oluşturduğunu öğretir. Düşüncelerinizi, duygularınızı ve eylemlerinizi uyumlu hale getirdiğinizde istediğiniz sonuçları yaratmanız kaçınılmaz olur. Düşünceleriniz tıpkı bir ressamın paletindeki renkler gibidir. Doğru şekilde bir araya getirildiğinde muhteşem bir tablo ortaya çıkar. Bu yüzden hayal gücünüzle yarattığınız görüntüyle duygularınızı birleştirin ve o görüntünün içinde yaşayın. Enerjinizi istediğiniz gerçeklikle uyumlu hale getirmek sizi hedefinize taşıyan temel güçtür. Enerjinizi yükselttiğinizde bu frekansa uygun fırsatlar ve insanlar hayatınıza doğal olarak çekilir. Daha önce kapalı görünen kapılar açılır. Hayal bile edemeyeceğiniz olanaklar ortaya çıkar. Neville Goddard'ın öğretilerinde sıkça belirttiği gibi, istediğiniz her şeyle uyumlu bir şekilde var olun. Bu uyum arzu ettiğiniz her şeyi hayatınıza çeker. Bu gece zihinsel engellerin azaldığı ve beyninizin değişime daha açık hale geldiği bir an. Şimdi tam zamanı. Hayal gücünüzü kullanarak, enerjinizi ve niyetinizi hizalayarak hayatınızı dönüştürecek ilk adımı atabilirsiniz.
Neville Goddard'ın dediği gibi hayal gücü her şeydir. Hayal ettiğiniz şeyi yaşamaya cesaret edin ve o gerçeğiniz olur. Hayatınızı dönüştürmek için hazır mısınız? Çünkü değişim sizin aldığınız bu kararla başlıyor. Şimdi bu geceyi dönüşümünüzün başlangıç noktası yapabilirsiniz. Neden mi? Çünkü artık kendinizle savaşmıyorsunuz. Enerjiniz ve niyetleriniz nihayet aynı yolda buluştu, aynı senfoni içinde titreşiyor. Neville Goddard'ın sıkça vurguladığı gibi bu uyum her şeyin başlangıcıdır. Gerçek dönüşüm dış dünyada değil, içsel dünyanızda gerçekleşir. Ve bu gece sadece bir gece olmaktan çıkıp hayal gücünüzü bilinçli olarak kullanmaya başladığınız o özel an olabilir. Neville Goddard'ın öğretilerine göre yaratım sürecinde özel bir ekipmana veya yıllarca süren bir eğitime ihtiyaç yoktur. Sadece içinizdeki frekansı yaratmak istediğiniz gerçeklikle uyumlu hale getirmeniz gerekir. Bu gece pratiği tam da bunu mümkün kılar. Çünkü bu pratik hayal gücünüzü bir araçtan çok bir kapı olarak görmenizi sağlar. Sınırsız olasılıkların bulunduğu kuantum denizine açılan bir kapı. Bu alan tüm yaratımların başlangıç noktasıdır. Her büyük buluş, her başyapıt önce hayal gücünde var olur. Ardından fiziksel gerçeklikte hayat bulur. Neville bunu şöyle açıklar. İnsanın gerçek yaratıcı gücü hayal gücünde saklıdır. Onu kullanmak Tanrı'nın varlığıyla işbirliği yapmaktır. Neville'ın derinlemesine anlattığı gibi kuantum alanı ya da hayal gücü isteklerinize değil, olduğunuz kişiye yanıt verir. Bu bir şeyleri dileyip beklemek değil, o şeye sahip olduğunuz kişi olmayı seçmek anlamına gelir. İşte burada dönüşüm başlar. Çünkü zihniniz ve bedeniniz hayal gücünüzle canlı bir şekilde canlandırdığınız deneyimle fiziksel gerçeklik arasında fark görmez. Arzuladığınız geleceğin duygularını şimdiden hissedin. Mutluluk, tatmin, huzur. Bu hisler bedeninizi ve zihninizi dönüştürmeye başlar. Yeni kimyasallar üretilir, yeni sinir yolları oluşturulur ve sanki hayaliniz çoktan gerçeğe dönüşmüş gibi davranmaya başlarsınız. Neville, negatif duyguların yaratım sürecindeki en büyük engellerden biri olduğunu belirtir. Stres, endişe ve çaresizlik gibi hisler sizi hayatta kalma modunda tutar ve hayal gücünüzü sınırlayan bir kafese hapseder. Ancak gerçek dönüşüm, şükran, neşe ve güven gibi yüksek titreşimli duygularla mümkündür. İşte bu yüksek duygular kuantum alanının yani yaratıcı hayal gücünüzün kapısını açar. Kendinizi tamamen sevdiğiniz bir şeye kaptırdığınız anı hatırlayın. Zaman kaybolmuş, her şey çabasız bir şekilde akıyordu. İşte bu an Neville'ın tanrısal bir yaratıcı hal olarak adlandırdığı hayal gücünüzün sınırsız güce eriştiği andır.
Bu gece pratiği yalnızca daha iyi bir gelecek hayal etmekle kalmaz. Sizi hayal ettiğiniz şeyle tam uyum içinde bir varlık haline getirir. Neville'ın sık sık belirttiği gibi gerçek yaratıcı güç, şimdiki anda hayal ettiğiniz şeye sahipmiş gibi yaşamaktır. Gün sona ererken beyninizin bilinçaltınıza en açık olduğu bir zaman dilimine geçersiniz. Hızlı beta dalgalarından alfa ve teta dalgalarına doğru bir yolculuk. Bu altın saatler hayal gücünüzü kullanarak bilinçaltınızı yeniden programlamak için eşsiz bir fırsat sunar. Bu süreçte ihtiyacınız olan tek şey net bir niyet ve yükseltilmiş bir duygu birleşimidir. Şimdi rahatsız edilemeyeceğiniz bir alan bulun. Bu fiziksel bir yerden çok zihinsel bir ortamdır. Günün yüklerinden kurtulmak için kendinize izin verin. Nefes alın ve her nefesle üzerinizdeki gerginliği serbest bırakın. Omuzlarınızın rahatladığını, çenenizin gevşediğini hissedin. Bu basit nefes alıştırması hayal gücünüzün çalışması için mükemmel bir zemin hazırlar. Hayatınıza dönüştürmek istediğiniz bir alan belirleyin. Sağlık, ilişkiler, kariyer veya kişisel gelişim. Neyin yanlış olduğunu düşünmek yerine yaratmak istediğiniz şeye odaklanın. Arzuladığınız gerçekliğin duygularını hissedin. Bolluk ise finansal özgürlüğün sevincini, sağlık ise enerjinin vücudunuzda akışını, ilişkiler ise sevgi ve bağlantıyı hissedin. Hayalinizde bu yeni versiyonunuzla yaşadığınızı ifade edin. Olacağım veya istiyorum demek yerine benim ve sahibim gibi ifadeler kullanın. Bilinçaltınız hayal ettiğiniz şey ile şu an arasında bir ayrım yapmaz. Uykuya dalmadan önce ertesi gün için niyetinizle uyumlu küçük bir adım belirleyin. Bu büyük bir şey olmak zorunda değil. Niyetinizle uyumlu küçük bir eylem bile güçlü bir ivme yaratır. Bu gece başlattığınız pratik her tekrarda güçlenir. Hayal gücünüz bilinçaltınızı yeniden şekillendirir. Enerjinizi arzuladığınız gerçeklikle hizalar. Sonuçta yalnızca hayatınızı hayal etmekle kalmaz, onu bilinçli bir şekilde yaratmaya başlarsınız. Neville Goddard'ın dediği gibi, hayal gücünüzde bir şeyi gerçekmiş gibi yaşarsanız, o sizin gerçekliğiniz olur. Bu gece kendinizin yeni bir versiyonuna adım attığınız gece olsun. Çünkü asıl sihir başladığınız anda başlar. Hayal gücü insanın en kutsal armağanıdır. Hayal gücünüzü bilinçli bir şekilde kullanmayı öğrendiğinizde kişisel dönüşümün en güçlü araçlarından birini keşfedersiniz. Neville Goddard'ın öğretilerinde sıkça vurguladığı gibi gerçek değişim dış koşulların eseri olmak yerine içsel dünyamızın yaratıcı ustaları olduğumuzu anlamaktan geçer. Şimdi bu prensibi hayatınıza nasıl uygulayabileceğinize bir bakalım.
Şükran, neşe ve ilham gibi yükseltilmiş duygular yalnızca ruh halinizi değiştirmekle kalmaz. Aynı zamanda bedeninizde ve zihninizde gerçek biyolojik dönüşümleri başlatır. Bu duygular kalbinizi daha uyumlu bir ritme sokar. Stres hormonlarını azaltır ve yaratıcılık ile öğrenme kapasitenizi artırır. İlginç olan bedeniniz bir olaydan doğan duygular ile hayal gücünüzle yarattığınız duygular arasında bir fark gözetmez. İşte bu hayatınızda kalıcı değişim yaratmanın anahtarıdır. Neville der ki, hayal gücünde deneyimlenen bir olay gerçeklikten daha etkilidir. Bu güzel şeyler yaşamak için dış koşulların değişmesini beklemek yerine içsel dünyanızda bu hisleri yaratabileceğiniz anlamına gelir. Goddard, her yaratımın net bir niyet ve bu niyeti destekleyen bir hisle başladığını söyler. Zihninizde istediğiniz şeye zaten sahip olduğunuzu hayal edin. Onu yaşarken hissettiğiniz mutluluğu, huzuru ve tatmini kalbinizde hissedin. Bu sadece bir oyun değil, bu kuantum alana gönderdiğiniz güçlü bir sinyaldir. Artık arzu ettiğiniz bir şeyi istemiyorsunuz. Onun zaten sizin gerçekliğinizde tamamlanmış bir halde olduğunu hissetmeye başlıyorsunuz. Bilim yükseltilmiş duyguların gen ifadelerini değiştirilebileceğini, bedeninizi iyileşme, sağlık ve canlılıkla uyumlu hale getirilebileceğini göstermiştir. Neville'ın dediği gibi içsel dünya dış dünyanın annesidir. Bu yüzden dış dünyayı değiştirmek yerine içsel dünyanıza odaklanarak asıl dönüşümü başlatabilirsiniz. Beyniniz bir yol ağı gibidir. Günlük alışkanlıklarınız, düşünce ve duygusal kalıplarınız sürekli kullandığınız yollar gibidir. Ancak hayal gücünüzü bilinçli bir şekilde kullanarak yeni yollar açabilirsiniz. Neville bunu şu sözlerle ifade eder. Kendinizi istediğiniz halinize taşıyın ve orada kalın. Bu gece zihninizde yepyeni bir yolculuğa çıkın. Yatağınıza uzandığınızda şükran dolu bir hisle pratiğinize başlayın. Hayal gücünüzde istediğiniz durumun içine girin. O anda nasıl hissettiğinizi, nasıl davrandığınızı ve çevrenizdeki detayları deneyimleyin. Bu bir kaçış değil, aksine hayatınızın yeni gerçekliğini yaratmak için bilinçli bir seçimdir. Neville'a göre uyku bilinçaltına erişmek için en etkili araçlardan biridir. Uykuya dalmadan hemen önce zihninizi net bir niyetle yönlendirin. İstediğiniz hali hayal ederken hissettiğiniz duygular uyku sırasında zihniniz tarafından pekiştirilir. Ve bu hisler sabah uyandığınızda bedeninizde ve zihninizde yeni bir gerçeği oluşturur. Bu basit ama etkili pratikle beyninizdeki sinir yollarını yeniden şekillendirebilir ve dönüşümü kalıcı hale getirebilirsiniz. Bu irade gücüyle mücadele etmek yerine hayal gücünüzün yaratıcı kuvvetini kullanarak değişimi zahmetsizce gerçekleştirmenin yoludur.
Her gece bu pratiği yaparak beyninizi ve bedeninizi bu yeni yüksek duygusal halleri tanımaya ve onları yeni normal olarak kabul etmeye alıştırırsınız. Hayal gücünüzde inşa ettiğiniz her yeni gerçeklik dış dünyanızda görünmeye başlar. Çünkü Neville'ın dediği gibi hayal ettiğiniz her şey kaçınılmaz olarak görünür hale gelecektir. Bu gece hayal gücünüzü uyanışa geçirerek başlayın ve hayatınızda kalıcı bir değişim yaratmanın ilk adımını atın. Beynin en ilginç yönlerinden biri yeni bir pratiğe başlamakla birlikte hızlı değişime uğrayabilmesidir. Yalnızca birkaç saat içinde yeni sinir bağlantıları oluşmaya başlar. Bu yarın sabah beyninizin şu an olduğundan biraz farklı olacağı anlamına gelir. Ancak değişim beklemiyorsunuz çünkü bu gece başlayarak aktif olarak onu yaratıyorsunuz. Beynin alışkanlıkları oluşturma süreciyle ilgili güçlü bir gerçek şudur. Beyniniz fiziksel olarak pratiğe koyduğunuz şey ile odaklanmış niyet ve yükseltilmiş duyguyla zihinsel olarak tekrarladığınız şey arasında bir ayrım yapmaz. Gece pratiği sırasında arzu ettiğiniz geleceği canlı bir şekilde deneyimlediğinizde, beyniniz o geleceği şu anda oluyormuş gibi algılar ve yeni sinir ağları yaratır. Gece boyunca bu yeni yollar güçlendikçe günlük yaşamınızda fark edilmeye değer değişiklikler gözlemlersiniz. Kendinizi doğal olarak farklı seçimler yaparken, durumlara yeni şekillerde yanıt verirken veya daha önce fark etmediğiniz fırsatlar için ilgi duyarken bulabilirsiniz. Bunlar tesadüf değil, beyninizin yeni sinir kalıplarıyla çalışmasının doğrudan sonucudur. Bu geceye başlamanın en heyecan verici yanı, olumlu bir geri bildirim döngüsü oluşturmaya başlamanızdır. Her pratik yaptığınızda bu yeni kalıpları güçlendirirsiniz. Hayatınızdaki küçük değişiklikleri görmeye başladıkça bu pratiklere olan bağlılığınız artar. Bu kendi üzerine inşa eden bir dönüşüm yaratır. Bir yükseliş sarmalı. Ve bu yükseliş sarmalı sizin için yeni bir başlangıcın habercisidir. Gece pratiği gündüz dönüşümünü pekiştirecek basit ama güçlü ritüellerle desteklenebilir. Her gece yatma zamanınız bir tür rutin haline gelir. Bu her gün niyetlerinizi pekiştirecek yeni bir yaşam tarzının temellerini atar. Gece pratiğini günlük hayatınıza köprüler olarak düşünün. Tıpkı sabah bir fincan kahvenin vücudunuza uyanma zamanının geldiğini hatırlatması gibi, bu bilinçli anlarda gücünüzün karmaşıklık değil, sürekliliğin bir işareti olur. Beyninizi ve bedeninizi bu sürece nasıl dahil edebileceğinizi anlamak sizin için en güçlü dönüşüm aracıdır. Şafakla başlayan, gözlerinizi açtığınız ilk anlar çok değerli anlar olacaktır. Beyniniz hala alıcı bir durumdadır ve önceki gece koyduğunuz niyetlerle yeniden bağlantı kurmak için mükemmel bir zamandır. Telefonunuza dokunmadan önce veya yataktan fırlamadan önce derin bir nefes alın ve gece pratiğinizi hissedin.
Gün boyunca yaptığınız küçük değişiklikler otomatik pilottan çıkıp niyetlerinizi hizaladığınız kısa anlar olabilir. Bu anlar su içtiğinizde ya da bir kapıdan geçtiğinizde şükran hissetmek kadar basit olabilir. Her bir küçük ritüel, sinir sisteminize yarattığınız değişimi hatırlatan birer anımsatıcı gibi çalışır. Gün boyunca fark edebileceğiniz en küçük değişimler, gece pratiğinizin ve gündüz ritüellerinizin ne kadar derinleştiğinin işaretidir. Bunlar ince düşünceler ya da duygular gibi olabilir veya daha çarpıcı fırsatlar veya farkındalıklar şeklinde olabilir. Ancak bu değişimlerin çoğu doğal olarak gerçekleşen küçük adımlardan ibarettir. İşte bu noktada bir yol ayrımına geliyorsunuz. Değişim gerçekten başladığında önce belirsizlik ya da tereddüt hissedebilirsiniz. Yeni bir bölümün eşiğine gelmek bazen heyecan verici olduğu kadar tedirgin edici de olabilir. Ancak bu gece bu yolculuğa başlarken değişimin size yabancı değil, tamamen doğal bir süreç olduğunu hatırlayın. Zihninize değişimin kendisinde kesinlik bulmayı öğretin. Her pratiğinizde, her ritüelinizde beyninize ve bedeninize değişimin güvenli, doğal ve faydalı olduğunu gösteriyorsunuz. Bu gece değişimle yeni bir ilişkinin başlangıcını işaret ediyorsunuz. Çünkü dönüşüm sizin aracılığınızla gerçekleşen bir şey haline geliyor. Şimdi fark etmeniz gereken en büyük şey değişimin doğal bir süreç olarak sizi yönlendirmesi ve eski kalıpların geri dönmeye çalışmasıdır. Bu eski alışkanlıkların sizi tanıdık topraklara geri çekmeye çalıştığını fark edebilirsiniz. Ancak günlük ritüeller ve gece pratiği yeni yönünüzü tutmanızı sağlar. Yükselirken karşılaştığınız her zorluk aslında eski kalıplarla vedalaşma fırsatınızdır. Her pratik, her ritüel bu dönüşümü güçlendirecek ve geliştirmenize yardımcı olacaktır. Zorlama değil, akış halinde ilerlemek, değişimin doğal yasalarıyla uyum içinde olmak önemlidir. Artık değişimin doğru zamanının gelmediğini beklemiyorsunuz. O zaman sadece şu anda başlayarak yeni gerçekliğin ilk adımlarını atacaksınız. Gece pratiği sonsuz olasılıkların kuantum alanına dokunmanızı sağlayacak ve beyninizin ve bedeninizin yeni sinir yolları yaratmasını aktive edecektir. Sonuç olarak bu gece her şeyin başladığı gece olacak. Artık dönüşüm yalnızca bir hayal değil, aktif olarak seçtiğiniz bir gerçeklik haline geliyor. Beyniniz ve bedeninizle çalışarak yaşamınızı dönüştürme gücüne sahipsiniz.